Ediz, Ediz sen Batman mı oldun? Sen ne oldun anneciğim? Ha? Vurma kafayı. Kafa acır.
Çorabı çıktı.
Gel.
Ediz gel gel.
Gel. Hadi gel. Gel. Evet. Of. En küçük Batman benim oğlum. Heh. Annem. Gel ben gidiyorum. Ediz ben gidiyorum. Evet. Aferin oğluma.
Aa dedi.
Aferin oğluma. Ediz ben gidiyorum. Bay bay. Hop. Bay bay. Gel. Bay bay. Bay bay Ediz.
Yarın. Yarın gideceğim.